Gündemini değerlendireceğimiz yeni bir canlı yayına karşınızdayım. Tabii e, şu an izleyenlerin ve daha sonra izleyecek olan kardeşlerimizin yayınımızı beğenerek başlamasını istiyorum. Önemli detaylarımız var. Gene sizlerle beraber paylaşacağız. Şu yandan paylaşalım. Sayımız yükselmesini bekleyelim. E, tabii e, ligde bir ara verildi. Bu arada neler yaşanır? Takımımızdaki son durum ne? Fatih Tekke'nin özellikle ciddi anlamda bir efor sarf ettiği bir gerçek var. Bunları konuşacağız. Takımımızı konuşacağız. Son durumumuz neler? Sayımız yükselsin. Hepiniz hoş geldiniz. Yavaş yavaş sayımız yükseliyor. Gene sizleri bırakmayayım istedim. Bilmiyorum nerede yaşıyorsunuz, nerede oturuyorsunuz ama Antalya'da inanılmaz bir toz bulutu var ve ben de bir alerjik bir reaksiyon <laughs> gösterdi. Hani bir hapşırık krizlerine girebiliyorum. Yayında girersek kusura bakmayın. Hasta değilim ama bir e, enteresan bir hava var burada. Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Ee, güzel bir yayın yapalım istedim. Bir Trabzonspor takımımızı konuşalım istedim. Tabii Fenerbahçe maçıyla alakalı çok fazla soru geliyor. Maç izlemedim. Fenerbahçe'nin beraberliği çok beni ilgilendiren bir skor değil. Galatasaray, Fenerbahçe al birini vur ötekini. İkisi arasında tercih de yapmak istemiyorum. Hani daha önceden bazen diyordum ya Galatasaray olabilir yani Fener olacağına diyordum ama şu an inanın hiçbir şekilde tercih yapmak istemiyorum. İkisi de al birini vur ötekine gibi bir durum var. Ben olmadıktan sonra ne anladım o işten, <laughs> şampiyonluktan diyebileceğimiz bu durum söz konusu. Şimdi arkadaşlar Trabzonspor takımımız, öncelikle yayınımızı beğenin. Bir sohbet edelim istedim. Tabii ki şimdi milli araya girdik artık. Takımımıza üç günlük bir izin verildi. Burada da Trabzonspor takımımızı bir konuşalım. Maç oynandı. Tabii e, maçın üzerinden bir iki gün geçti şu anda ama neler yaşanıyor? Takımımızın doğruları var, eksileri var, artıları var. Sizlerden gelecek olan yorumlarla beraber şöyle kısa yirmi yirmi beş dakikalık bir yayın yapalım istedim. Ee, ben e, valla televizyonda da çok fazla bir şey yok. Dedik Trabzonspor'u konuşalım. Bu ara biliyorsunuz e, ara olduğu için de özellikle bu canlı yayınlarımızı hemen hemen her akşam yapma planlamam var. Ee, Instagram'dan takip edenler zaten hemen bildirim gidecek onlara. Ben özellikle te- atıyorum oraya da. Şimdi e, şimdi şunu söyleyelim arkadaşlar. Milli ara girdim. Bu milli arada Trabzonspor takımımızın şöyle genelde galip geldikten sonra biz milli araları sevmeyiz. Çünkü niye biliyor musunuz? Ya tam galip geldim, tam o ritmi yakalayacağım diyorsun. Bir ara giriyor, sonra sil baştan yeniden. Bir soğukluk giriyor. O galibiyet unutuluyor. Çünkü on beş gün nereden baksan bir ara oluyor. Ama bizim şöyle bir lüksümüz yok abi. Bizim hani ee, böyle arka arkaya maç oynayacak bir lüksümüz yok. Takımımız da bunu kaldırmıyor zaten. Ama bu milli arada yeni bir teknik direktör geldiği için ben bunu yeni bir kamp dönemi olarak görüyorum.
Bir şanssızlık gibi görünüyor olabilir aslında ama hani e, şu an Fatih Tekke'ye desek ki geleceğinde hocam sen Başakşehir maçını kazanacaksın. Bir de araya milli takımı sokacağız. Tadına yapacak. Bakın arkadaşlar, Fatih Tekke gerçeği yazdım kapakta. Niye yazdım biliyor musunuz? Bu kadar olumsuz bir tabloda Başakşehir deplasmanına gidiyorsun. Başakşehir deplasmanında iki gün kala imzanı atıyorsun. Ve diyorsun ki yönetime, ben diyorsun Başakşehir maçında takımın başında olayım, başka bir şey istemiyorum. Yöneticiler telefonunu aradığında Fatih Tekke diyor ki ben Başakşehir maçında kulübede olayım diyor. Bakın şunu yapabilir miydi Fatih Hoca? Ben Başakşehir maçını oynayın. İhsan Hoca, hani daha önceki sezonlarda yaşadık biz bunu. İhsan Hoca'ya bir maç çıkarttık, sonra hocalar geldi. Şunu yapabilirdi Fatih Hoca da. Ya ben Başakşehir'i oynayayım. Ben milli arada gelirsem hem takımı da tanımış olurum hem de yıpranmayız. Hani o yüzde elli elli gibi görünebilir dışarıdan ama buradaki durum çok farklı. Fatih Hoca gene kendisine güvendi. İki günlük bir antrenmanla çıktı. Maçı kazandı. Maçı kazandık. Şimdi bazı arkadaşlarım yorum yazıyor. Şimdi benim canlı yayınlarımı izlemişsiniz. Videolarımı izlemişsiniz. Bugün gene ya biz top mu oynadık? Biz şunu mu yaptık? Bakın arkadaşlar. Biz zaten kaç aydır top oynamıyoruz? Kaç yıldır top oynamıyoruz? Kaç yıldır top oynamıyoruz biz? E şimdi Fatih Tekke gelmiş. on iki tane maçı deplasmanda kazanamamışsın. Bu bir tesadüf mü? Değil. E peki bazı zamanlarda büyük takım kötü oynarken de kazanıyor. Niye? Çünkü içeride gerçekten oyuncuların e, iyi niyetli olduğunda ve istediğinde, oyuncular bir hedefe doğru kilitlendiğinde Allah da yardım etmesi lazım. Videomu açın. Fatih Tekke geldiğinde hayırlı olsun dediğimiz videomuzu açın. Hoca teknik direktör şansı çok önemli dedim. Biz bu maçta bunu gördük ama lütfen şunu, e, şu şunu bir oturtmamız lazım. Biz Fatih Tekke'yle galibiyet aldık ve üç yüz gündür deplasmanda yenememenin bir şanssızlığı vardı, onu kırdık. Bunu unutmamamız lazım. Şimdi iki günlük tekrar yaptı. İki günlük tekrarla savunmada kaymaları çalışmış. Sadece savunma çalıştığını söyledi Fatih Tekke iki gün. Hücumu çalışamadı, orta sahayı çalışamadı ve şimdi ya milli takıma da çok oyuncu göndermiyoruz. Öyle ya ekstra sağa sola çok oyuncu da gitmedi. Hani Ümit milli takıma giden var. İşte A milli takıma bizden Uğurcan Çakır'ın dışında zaten giden yok. Diğer oyuncularımız arasında da milli takıma giden öyle yok. üç dört tane var benim bildiğim kadar. Yani çok fazla oyuncu da gitmiyor. Burada Fatih Hoca hepsiyle beraber de bir çalışma fırsatı yakalayacak. Ee, tabii e, şimdi sorularınızı alacağım birazdan. Bu milli arayı da güzel değerlendireceğimizi düşünüyorum. Taktiksel boyutunu Fatih Tekke halleder. Oyuncularla da iyice samimiyetini kurar. Ben bundan sonraki süreçte işte Göztepe, ya bir Fenerbahçe maçı, şimdi hepimizin gözünün önünde bir Fenerbahçe maçı var. İşte Fenerbahçe bugün berabere kaldı falan filan. İnşallah İnşallah Fenerbahçe maçında gene bileti kesen taraf biz oluruz. İnşallah arkadaşlar. Onu çok istiyorum. Yani Trabzonspor takımımızın oyuncuları zaten biz kulüp olarak her zaman büyük maçları, bu maçları iyi oynarız abi. Derbi maçlarını iyi oynarız. İnşallah bileti kesen taraf biz oluruz. Yani ben onu istiyorum. Yani kimin şampiyon olacağı çok önemli değil benim için ama inşallah diyelim. Mustafa Demir kardeşim hoş geldin. Gelir gelmez üyelik hediye etmiş beş arkadaşımıza. beş tane yeni üyemiz oldu. Mustafa teşekkür ederiz. Kesene bereket kardeşim. Üye sayımız beş kişi daha eklenmiş oldu. Ee, bir tane üye girdi aramıza. Ee, Ulaş kardeşimiz kasketliler toplandı seviyesini yükseltmiş. Kendisini üyemizmiş. Bir üst seviyeye yükseltmiş. Teşekkür ederiz. Sorularınızı alalım. Çok uzun bir yayın yapmayacağım. Ee, bir Trabzonspor'umuzu konuşalım dedim. Kendi düşüncelerimizi şöyle bir kısa bir aktarım yapalım dedim. Ee, evet şimdi soruları alalım. Ee, hayırlı akşamlar, hayırlı akşamları geçelim arkadaşlar. Giray abi Belçika'dan selamlar. Sence ilk beşe girebilir miyiz demiş Marabona. Şimdi Beşiktaş'ta bir çalkantılı gidiyor şu son dönemlerde. Ama ben e, ilk beşe girme ihtimalimizi yani e, çok az görüyorum. yüzde kırk, yüzde elli görüyorum. Şimdi biz birinci maçı kazandık ama ben hani her zaman şunu söylüyorum sizlere. Bir teknik direktör geldiğindeki birinci maç çok farklıdır. İkinci ve üçüncü maça da bakmamız lazım. Fikstür avantajı Göztepe Fener sonrası çok rahata gireceğiz diye düşünüyorum. Ama bu Göztepe'ye de geçmemiz lazım. Göztepe'ye de geçip Fenerbahçe maçında Allah ne verdiyse artık. Allah kerim. Yensen, yenilsen, berabere kalsan çok önemli değil. Ama ben inşallah diyorum Fenerbahçe'ye en büyük çelmeyi takan taraf gene biz oluruz. Geçtiğimiz dönemlerde olduğu gibi. Orasını da göreceğiz. Puan farkları var. Ben Türkiye Kupası'nda gidebildiğimiz kadar gidebileceğim, gitmemiz gerektiğini düşünüyorum. Gidebildiğimiz kadar gidip e, finali görüp o finalde de inşallah kazanıp Avrupa Kupalarına gitmeyi e, kazanmamız için en önemli yol olarak orayı görüyorum ben. Kupayı arkadaşlar, kupayı alırsak biz bu seneyi çöp etmemiş oluruz. Yani kupayı aldığımız takdirde kupa e, birçok e, hani üçüncülükten, dördüncülükten gerçekten Şampiyonlar Ligi'ne git o ayrı bir şey ama Avrupa kupaları kadar zaten oraya Avrupa'ya da götürüyor seni. Çok ligde zaten bu sene kaç tane kupa var ortada? Bir Süper Kupa önümüzdeki sezon oynayacaksın. Onu bir tarafa koyuyorum. Bir lig kupası, bir Türkiye kupası. E bu sene yirmi tane takımda sen e, bu kadar kötü giderken üç teknik direktör değiştirdiğin yerde Türkiye Kupası'nı alman müthiş bir başarı olur. Gerçekten müthiş bir başarı olur. İnşallah bunu alırız, cebimize koyarız arkadaşlar. İnşallah diyorum. Ee, Tuğba Şengül Hanım, Tu-, Bodrum Spor'da iyi gidiyor. Bahadır gol atmıştı. Evet, Bodrum Spor'da enteresan bir teknik direktör dokunuşu var. Muhteşem gidiyor. Bugün hatta videomda da konuştum. Teknik direktör dokunuşu inanılmaz. Adam şov yapıyor arkadaşlar. iki sıfır kazandı. Enis Bahadır bizden gitti, gol attı. Tebrik ediyorum Bodrum Spor'u. Tabii biz e, finalde işte Bodrum'u geçip Göztepe ve Beşiktaş finaline bakıyoruz ama bizim e, Bodrum'u geçmemiz çok önemli. Hani orada bir biz nasıl olsa oraya geçeriz gözüyle bakmamamız lazım. Bak hepimiz Bodrum çıktı diyorduk. Hani kolay gibi konuşurken bir teknik direktör dokunuşunu görüyoruz orada. O bir öyle kolay olmadığını gösteriyor. Oyuncular da akıllı oyuncular bence. Oyuncular da bunu e, atlamayacaklardır. E, atlamayacaklardır diye düşünüyorum. Bugün Türkiye Futbol Federasyonu'ndan da bir açıklama geldi. Yani derbi maçlarında yabancı hakem oyunu açıklama geldi demeyeyim. Bir e, N T V Spor'da bir paylaşım yapıldı. Türkiye Futbol Federasyonu e, yabancı hakemde tekrar devam edebilir, edecek gibi bir söylemde bulundular. Yani başkan iki hafta önce başka bir şey söyledi. Bu hafta başka bir haber çıkınca tabii şaşırtmıyor değiller. Bugüne kadar neler duyduk? Ne açıklamalar? Mesela kulüp başkanları kesinlikle gitmeyecek dendi. Bizim kulüp başkanlarına neredeyse kelepçe takacaklar arkadaşlar. Nasıl nasıl nasılsa yani bir şey olduk yani. Söylemlerin hep uygulamada tersini gördük. Abdurrahman Çakır, aleykümselam kardeşim. Muharrem Atasoy, Banza'nın kalmasını çok isterim. Var mı bir gelişme kaptan demiş. Ya şimdi buna kimse bir şey söyleyemez. Banza kalır mı gider mi? Çünkü Banza gerçekten bizim takımımızda aslında istenilen santrafor değil gibi gözüküyor ama her haftada bir şey yapıyor. Bu hafta attı, attırdı ve topu kapan, presteki topu kapan oyuncu oldu. Gene maçı çok etki etti Banza. Banza'nın, yani ben şunu düşünüyorum sadece. Sağ ve sol kanada dinamik iki tane adam. Arkasında işte Zubkov'u koyduğunu düşünelim. Artık Zubkov olacak veya sağda Zubkov veya iyi bir on numara ve sekiz numara. Yani ileride oynayan bir Trabzonspor takımında, ileride oynayan bir Trabzonspor takımında Banza'nın neler katacağını da merak etmiyor değilim. Bu sene ölü bir sezonda bu kadar gol atan bir adam da kafamda soru işareti doğurmuyor değil. Ama bizim aradığımız santrafor profilinde bakalım nasıl bir durum olacak. Bu kadar paraları verme şansımız yok. Şunu yapabilir mi Trabzonspor Kulübü? Tekrardan kiralama. Bu sene ikiye kiraladım. Bu sene önümüzdeki sezonda üçe kiralayabilirsin. Tekrar kiralık gidebilirsin. Belki bu olabilir. Mustafa Demir, kaptan Göztepe maçı çok zor. Banza cezalı demiş. Ya Banza cezalı ama Göztepe'de de beş eksik var. Artık Fatih Tekke'de top. Bakalım ne yapacağını. Ee, efsane grubumuza Barış kardeşimiz gelmiş. Yeni bir üyemiz. Barış kardeşim aramıza hoş geldin kardeş. Sefalar getirdin diyelim. Ee, Ulaş Günü Giray abi, Şenol Güneş'le bir gelişme var mı? Ses seda yok. Arkadaşlar Şenol Hoca'nın e, kulüp içerisindeki görevini yüzde yüz söyleyebilecek şu an bir Allah'ın kulu yok. Yani onu söyleyeyim. Yani ben iki gün önce kardeşiyle beraberdim yani. Bahattin Güneş'le beraberdim. İnanın o da bilmiyor tam olarak neyin ne olduğunu. Herhangi bir yöneticimiz de Şenol Hoca'nın ünvanı budur diyemiyor. Yani bakın net söylüyorum. Bak iki gün önce ben daha kardeşiyle konuştum, oturdum. iki saat, üç saat gece sahur yaptık. Yani Ee, Bahattin hocamla. Hani o da tam net bilmiyor ne olduğunu. Hani bir şeyler konuştuk tabii ki de aramızda ama Şenol Hoca'nın buradaki kalmasındaki misyon Trabzonspor takımına bak. Uğurcan Çakır bize bir tüyo verdi. Dedi ki Şenol Güneş elini değil gövdesini ortaya koydu dedi. Ve ben hani şunu şunu öğrendim. Size söyleyebileceğim bir detay, maaş diye bir şey yok gibi gözüküyor şu anda. Şenol Hoca para kazanmıyor gibi bir görüntü var şu anda. Hani ben bunu duydum. Ne derece doğru ne bilmiyorum orasını. Çünkü bu da çok önemli bir detay. Şenol Güneş gerçekten bakın e, maaş da yok, para da yok işin içerisinde ve bu şartlar altında böyle bir durup durup teknik direktör koltuğundan ayrılıp hiçbir şekilde para talep etmeyip hiçbir şekilde bir kuruş dahi benim bu ayki maaşımı bari yatırın gibi bir cümlede kullanmayıp e, bir kullanmayıp burada Şenol Hoca'nın da bu hareketini de tarihe yazmamız gerekecek. Bunu önümüzdeki günlerde bence daha da net öğreniriz. Sadece burada bir Şenol Hoca'nın ben açıklama yapılmadığını, yapılmasını istemediğini diye düşünüyorum. O da önemli bir detay arkadaşlar. Ee, yani Şenol Hoca'nın şimdi futbol aklı deniliyor. Futbol tecrübesinden yararlanacak deniliyor. Burada Fatih Tekke var. Şenol Hoca'nın futbol aklını Fatih Tekke kullanmayacak. Futbol aklını yöneticiler kullanacak diye tahmin ediyorum. Burada Şenol Hoca'nın bir de ikili ilişkileri kullanılacak. Siyasi anlamda da e, futboldan dolayı çok ciddi anlamda özellikle e, bir çevresi olan bir isim. Sözü geçen bir isim Şenol Güneş. Hani deriz ya eli kolu uzun insanlar vardır yani etrafımızda ya onun eli uzundur bir yer bir şekilde o çözer işi dersin ya. Hani bazı sıkışılan yerlerde Şenol Hoca'nın çözeceği. Mesela imza törenine katıldığında sanki bir yönetici gibi hareket etti. Gel imzala, bir resim çektirelim Tekke'ye diyor. Bir gel burada resim çektirelim. Sen diyor geç orada bir resim çektir. Hadi kalkalım. Gazeteciler sorularını sorsun. Sanki orada moderatör gibi bir görev gördü Şenol Hoca. Yani böyle de bir durumumuz var şu anda. Bakacağız. Arkadaşlar bakacağız. Hakan karın tokluğuna çalışıyor. Öyle demek bence haksızlık olur. Bence hiç yakışmaz Hakan. Yani öyle bir cümleyi kullanmaya gerek yok. Gönüllü e, Uğurcan Çakır zaten orada detayı veriyor. Gövdesini koydu diyor arkadaşlar. Abi Trabzonspor basketbol davası ne oldu bildiğim var mı? Vallahi hiç bilmiyorum kardeşim ya. Hakkını helal et, bilmiyorum yani. Ee, sekiz numara ne olacak demiş Ümit Aygün. Ya zaten Şenol Hoca'nın da hatası buydu. Ben videolarımda da transfer döneminde de defalarca kez söyledim. Şenol Hocam dedim sekiz almazsan sen de gidersin dedim. Gitti. Çünkü bir sekiz numara almadan iki tane sağ, iki tane sağ ve sola niye adam alırsın ki? Almaman lazımdı. Şenol Hoca'nın da hatası var. Yani sağ ve sola iki tane adam aldın. E, Viscan var, Nwakaeme'm var, Draguş'un var. Oynatıyorsun yani.
Yani Badri'yi bile göndermeyebilirlerdi. Bakın arkadaşlar gerçekten söylüyorum yani. Orta sahada iyi kötü sekiz numara gibi de oynatabildiğimiz bir adamdı. Yani üstüne üstelik sekiz almadığımız gibi biz ya Umut Güneş'i beğenirsiniz beğenmezsiniz ama sekiz oynayan tek adamdı, onu da gönderdik. Yani enteresan bir durum yaptı. Şenol Hoca da hata yaptı. Ya birileri burada sekiz numara konusunda başka şeyler konuşuyor, bizi kandırıyor. Ya da başka abicim e, Ayhan demiş Badri Bodrum'da coşturuyor demiş. Ya coş, Badri kötü bir oyuncu değil ki. Makedonya milli takımın kaptanı. Biz de evet çok istediğimiz performans alamadık ama yani o küçümsenecek bir oyuncular değil bunlar arkadaşlar. Senin Badri çöp demiş. Ya Badri çok iyi bir oyuncu değil. Ben de bununla buraya nasıl geldiğini de bilmiyorum. Burada bu kadar uzun süre kalması da bir an enteresan. Ama hiç yoktan yere yani tutabilirdin elinde. Ali Kalyoncu kaptan Forserelli fizik falan iyi adama benziyor demiş. Ya Forserelli'nin fiziğe baktım bu muhteşem. Ama iş fizikle olsa bak ben de şu an ayağa kalkayım Forsel'den daha iyi fiziğim olduğunu düşünüyorum. <laughs> Yani bir iş geçti benden ama oyuncunun özellikleri çok önemli. Şimdi biz Okay'ın fiziği kötü mü? bir doksan boy var neredeyse. Mendy'nin fiziği kötü mü? bir doksan iki. Lustram aslan gibi. E şimdi orta sahada Ozan Tufan'ı da koyuyorsun. Hafif göbekli. Hafif şeyli <laughs> ama o da fizikli yani baktığın zaman. Ve zayıflamış. E şimdi fizik oynamıyor bu sahada. Ee, yani. Yunan Saki Giray Bey standart bir ilk on bir yapabilir miyiz demiş. Yani şöyle bu sezonun özellikle şöyle bir durumumuz var. Biz bu sezon biz ee, bu sezon biz öncelikle iskeleti oluşturalım diyoruz. Aslında kafalardan geçen detay şu. Türkiye Kupası'nı alalım. Yani alabilirsek alalım. Finale kadar en kötü ihtimalle bu takımı götürelim. Taraftarın o heyecanını kaybetmeyelim. Bu çok önemli. Taraftarın heyecanını kaybetmeyelim. Taraftar işin içerisinde tutabildiğimiz kadar bizim için bu sezon çöp olmamış olur. Taraftarın heyecanını kaybetmeyelim. Türkiye Kupası'na gidelim ama buradan da bir iskelet kadro oluşturalım arkadaşlar. Telefonun şarjını takalım kapanmasın. Bir iskelet kadro oluşturalım. E burada da altı yedi oyuncu ben iskelete koyarsam gelecek sene, altı yedi oyuncuyu gelecek sene koyarsam iskelete, altı yedi oyuncu iskelete koyabilirsem ondan sonra üç dört tane transferle beraber de bu işi kapatırım. Burada Fatih Tekke'nin gelmesi işi başka tarafa götürür mü? Orasını bilemem. Yani Fatih abinin e, istekleri, oyun planlaması nasıl? Buradaki oyuncu grubu şimdi Visca ile uzattık mesela. İşte bu da bir hataydı aslında. Visca evet güzel oldu, uzatıldı. Tebrik ederiz ama biraz daha bekletilebilirdi. Yani farklı bir oyun, iki milyon euro bir maaş vereceksin sonuçta. İyi bir para bence. Biz Nwakaeme var gene çok yaşlı. Gene Visca var. Ee, Zubkov getirdin. Durağan oynayan, daha dinamik, daha atletik bir kanat oyuncusu getirebilir miydin? Orası da ayrı bir durum. Burada Fatih Hoca'nın kararı çok önemli olacak. Ama bakalım ya. Bakalım bir altı yedi oyuncu çıkartmak burada hedef gibi gözüküyor.
Ee, Murat demiş ki takım içinde takımı motive edecek lider oyuncu yok demiş. Aslında var Murat. Bir tane var arkadaşlar ama onu sahaya sokamıyoruz. O da Savic. Takımın çok önemli liderlerinden bir tanesi. Trezeguet'i e, otobüste kadar kovalamış bir adam arkadaşlar. Trezeguet'i otobüse kadar kovalamış. O bir kötü oynadığı bir maç vardı. Sonradan girdi, aldığını rakibe verdiğini hatırlayın. E, elini taşın altına sokan soyunma odasında da bir isim Savic. Ama adamı sahaya sokamıyoruz arkadaşlar. Adamı sahaya sokamıyoruz. Adam sakatlanıyor. Sakat abi. Adam bir şekilde bir yerinde bir sıkıntı çıkıyor. Baş parmağından, ondan, bundan derken adam başka yerden de patladı. Bakalım bu milli arada en çok Savic tekrar döner diye düşünüyorum yani. O, yani onu söyleyebiliriz. Ya Metan demiş o yüzden mi gitti demiş. O yüzden değil ama Trezeguet'in e, Savic'le arasında çıkan problem de belki de tetiklemiş olabilir. O yüzden gitti demem tabii ki de ama Savic'le arasında bir problem yaşandı. E, ne biliyorum. Daha başka detaylar da biliyoruz ama onlar da konuşmamıza gerek yok yani. Aslında Trezeguet gitti, sözleşmesi bitti. Daha bir daha geride dönüş yok. Konuşsak konuşulur ama gerek yok. Savic'in yapmış olduğu hareketi normal karşılarım. Benim oynadığım dönemlerde de biz bunları çok gördük. Ee, bu tarz tartışmalar soyunma odasında olsun. İşte daha önce söyledim, Teofilo, Burak, Selçuk, başka oyuncular, işte Serkan yaşamıştır, ben yaşamışımdır, Egemen abi yaşamıştır. Bunlar hep futbolun içerisinde olan şeyler arkadaşlar. Her takımda olan şeyler. Her takımda olan şeyler. Futbolun içerisinde bunlar vardır yani. Ee, Şenol Köksal, futbolcu biraz oyuncu yok şu an kadroda demiş. Yani gelecek senenin iskeletini kurmaya kalksak, kalede Uğurcan Çakır gider mi kalır mı bilmem. Batagov bu şekilde devam ederse iskelete yazarım. Ben şu anki performans, şu anki anlık konuşuyorum. Mendy'yi yazmam. Lundstram'ı yazmam. Bir altı numaraya da bakmak lazım. sekiz numaran yok. Sağ ve sol kanada da şu an ben Zubkov'u da iskeleti yazmam. Santrafor'da da Banza gidecek. Yani bu takımdan nasıl bir Pedro yazabiliriz? Pedro biraz daha defansifini geliştirebilirse. Yani dört tane beş tane adam sayabilirim. Nasıl olacak orasını bilmiyorum. Yani ciddi bir gene maalesef transferde bir sirkülasyon yaşayacağız gibi gözüküyor. Yani Saltuk demiş ki Bakasetas gibi on numara. Yani evet işte bizim on numaralarımız bu tarz adamlar olması lazım. Biz Adrian Mijevski vardı bizim zamanımızda. Mesela Jaja'dan sonra Adrian Mijevski. Şimdi yani biz Adrian Mijevski'yi bile çok üst düzey bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Şu an Bakasetas, Mijevski arasında gider gelirim. Bakasetas da çok iyi bir oyuncuydu. Adrian da çok iyi bir oyuncuydu. Yani bizim o tarz bir on numara ihtiyaç var. Adrian da çok iyi bir liderlik yapan, Polonya milli takımında da oynayan, sürpriz goller atan, frikik atan, topa vuran iyi bir isimdi.
Fia Nord on tane Remzi Giray Kaçar üyeliği hediye etti. Kardeşimiz teşekkür ediyoruz sana da. on arkadaşımız da aramıza katılmış oldu. Teşekkür ederiz kardeşim, eksik olma. Akşamları bu saatlerde bir canlı yayın planlamam var. Bakın Remzi Giray Kaçar Instagram sayfası YouTube'da, YouTube'umuzun bir diğer bölümü gibi düşünün. Oradan da bizi takip edin. Bugün e, bine yakın kişi neredeyse takibe aldı bizi bugün. Bir Reels videosu yapıyoruz orada. Trabzonspor'umuzun hakkını savunuyoruz. E, beş bine doğru gidiyoruz. Videomuz da yüz bine doğru gidiyor izlenmesi. Orada da lütfen takip edin. Orada da paylaşımlar yapıyorum. Hikayelerden videolarımızı kaçırmazsınız. Onun altını çizelim. Hem de kendi profil sayfamda da, resmi sayfamda da gene grubumuz var. Trabzonsporlar toplanıyor diye oraya da üye olmanız isterim. Ee, bir iki soru alalım. Çok da uzatmayalım yayını arkadaşlar. Gece on iki oldu. Saatler kurulacak. Daha sahura kalkılacak. Bilmiyorum sahur işini nasıl çözüyorsunuz ama ben bir yatıyorum. üç dört saat uyku, kalkıyorum, yemek, sonra tekrar uyku. sekiz dokuz, sekiz, sekiz buçuk gibi kalkıp bir video çekebilirsem çekiyorum sizin için. Konumuz olursa ki yarın büyük ihtimalle on on buçuk arasında bir video çekeriz diye düşünüyorum. Yayınlanır yani. Yarın gene kanalımı lütfen yoklayın. Ee, on buçuktan sonra on buçuk gibi yük, yok, yükler şey yoklarsanız sevinirim kanalımızı. Veysel ben uyumuyorum demiş. Geçtiğimiz dönemlerde sahurda gece üçte ikide çok videolar çekiyorduk da bu sene sistemi değiştirdim. Yaşlandık herhalde arkadaşlar. Gündüz işlerim aksıyor. Onun için uykumuzu da bölmeyelim istiyorum çok fazla. Ben o şekilde devam ediyorum. Göztepe maçında artisti Kerem. Ben de Sıkan'ı ileride oynatır diye düşünüyorum. Ali Horoz elli kere yazdım demiş. Ne yazdın görmedim. Enis Destan parlar mı Tekke'yle demiş Serdar. Yani parlaması gerekiyor. Enis Destan dinlerse Fatih Tekke'yi parlar. Hakan Alanzinho nasıl bir oyuncuydu demiş. Ya Alanzinho iyi bir oyuncuydu. Alanzinho'da şöyle bir şey vardı. Hani bizi ileri taşıyan bir oyuncuydu ama ben çok bal yapmayan arı gibi görüyordum Alanzinho'yu. Yani bir on numara pozisyonu gibi sağda solda da oynattığımız maçlar oldu ama yani gol ve istatistiği düşük bir oyuncuydu ama yani sıkıştığımızda mesela top, o topu birinin kıvılcım getirmesi gerekiyor ya. Mesela e, tarafta uyuyor. Biz Alanzinho'ya topu verdiğimiz zaman Alanzinho iki dürtüp iki bacak attığında bir sağa bakıp sola verdiğinde siz de hareketleniyordunuz. Bu, bu tarz oyuncu da takımda lazım. Şu an Trabzonspor'un mevcut kadrosunda böyle bir oyuncu olmaması da yanlış, eksik. Yani bu tarz futbola göze hoş olan. Mesela Yattara vardı değil mi? Attığımız zaman Jaja'yı geçiyorum. Yattara vardı mesela. İki tane oley çekiyordu. İki tane üçlü çekiyordu. İki kol bastı oynuyordu. Hepiniz işin içerisine sokuyordu. Bu da önemli. Ve e, Egemen Korkmaz'ın rakibine bir tane kafa atması, rakibine gidip yakasına yapışması, atlaması, zıplaması sizi işin içerisine sokabiliyordu. Yani bizim takım profiline böyle oyuncular da, yani futbolda bir görseldir. Siz de o görseli görmek istiyorsunuz. O şovu görmek istiyorsunuz. Bu da bir oyun sonuçta ve bu oyunu iyi oyuncular oynar. İyi oyuncuları da izlemek istiyorsunuz. Bu sizin en doğal hakkınız. Ve şu anki mevcut Trabzonspor'da kabullenmiş, e, dribbling yapan doğru düzgün bir oyuncu yok. Adam geçen Nwakaeme'nin dışında bir oyuncu yok. Nwakaeme'de maalesef oynamış olduğu maç sayısı ortada. Biraz daha bu tarz oyuncular gerekiyor. Ee, Fatih abiyle ben hiç karşılıklı oynayamadım. Ben oynayacağım da ya sakattı ya başka yere, bir Rusya'ya gitti falan, karşılıklı oynayamadık arkadaşlar. Ee, bir iki soru daha alıyorum. Ee, Sinan Balta, Engin Baytar kaybolan yetenek demiş. Bence kaybolan yetenek değil. Trabzonspor'da oynadı, Galatasaray'da oynadı. A milli takımda oynadı mı Engin hatırlamıyorum şimdi ama yani Engin Baytar da bence Türkiye'de önemli işler yaptı. Ee, ama e, tabii Galatasaray'da çok hırslıydı. Hakem makem işte Cüneyt Çakır formalar yırtıldı bilmem neler yaptı. Engin Baytar'ın da Trabzonspor'a çok büyük faydası oldu zaten. Engin Baytar çok iyi bir oyuncuydu. Aslında Engin diyor, geçen bir yayın reels'ler dönüyor sürekli, gördüm. Diyor ki ya Jaja diyor biraz daha diyor şey olsaydı diyor çok daha farklı yerde olurdu diyor. Ama o biraz Engin için de söyleyebilirsin. Hani Engin de biraz daha kendini verebilirdi. Ama ben Engin'in oyundaki karakterini çok beğeniyorum. Mesela kavga eden bir karakter Engin Baytar. Yani Engin Baytar gibi oyuncu da her takıma lazım. Her takıma lazım. Hem çok düzgün hem takımda sevilen, esprili, komik, işini yapan, antrenmanla sadık olan bir oyuncuydu aslında. Engin Baytar G S sahiplendi demiş Metan. Orasını ben bilmem nereye sahiplendi. Ben artık hani orasını bilemem. Kim ne, ne yapıyor? Orasını bilemem ben. Draguş'un durumu tabii ki de inşallah Fatih Tekke'de işler yapar. Fatih Tekke'nin ben dokunacağını düşünüyorum ona da. Santrafor bölgesinde de oynayabilen bir oyuncu, göreceğiz. Folcarelli kapalı kutu şu anda. Folcarelli'ye hiçbir şey söyleyemem. Folcarelli'yi biz önümüzdeki günlerde görürüz diye tahmin ediyorum. Şenol Hoca ama <laughs> beklediğimiz gibi bir sekiz değil, haberiniz olsun dedi. Çekildi kenara şu anda, göreceğiz onda. Mustafa Demir Onuachu alınmalı kap, kapı, kapı, kaptan dedin herhalde Mustafa. Yani para konusu var. Para konusundan dolayı bilmem ne olur ama para konusu var, orasını bilemiyorum. Güzel kardeşlerim, güzel bir yayın oldu. on iki on geçiyor. Ee, sizleri çok seviyorum. Ee, bu tarz videolar gelsin istiyorsanız lütfen şöyle bir beğenin. Bizi takip etmeyen dostumuz kalmasın. Remzi Giray Kaçar Instagram sayfasından takip edin. Oradan da bizi e, yoklayın. Yarın sabah on on buçuk gibi inşallah bir video gelir. Siz on buçuk gibi bir kanalımızı yoklayın. Ee, sabah inşallah güzel birkaç detay olursa onları paylaşırım. Büyük ihtimal gelir diye düşünüyorum. Kafamda bir iki tane konu var çünkü. Yanını doldurabilirsek gelir. Sizlerden ricam bu. Şimdilik bu kadar. Ee, sizi e, yormayın. Ben de yorulmayayım. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Kanalımıza geldiniz, katıldınız. Bizi yalnız bırakmadınız. Şöyle bir beğenip E, çıkarsanız da sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.